Paris Paralimpik Oyunları, ülkemizi başarıyla temsil eden gurur kaynaklarımız. Tarihe adlarını altın harflerle yazdılar. Altı kez İstiklal Marşımızı tüm dünyaya dinletip şanlı bayrağımızı göklerde dalgalandırdılar. iki bin yirmi dört Paris Paralimpik Oyunlarına katılan sporcu, antrenör ve federasyon başkanları Türkiye Milli Paralimpik Komitesi'nin düzenlediği gala gecesinde bir araya geldi. Unutulmaz anların yaşandığı bu programda engelsiz spor da vardı.
Tarihimizin en büyük başarısını yaşadığımız Paralimpik oyunlarından geri döndük. Çocuklar unutulmadı.
Hayır.
Sizin e, Paralimpik Komitesi Başkanlığı seçildikten sonra çocuklara yaklaşımınız gerçekten bambaşka oldu. Hem gitmeden önce hem geldikten sonra da onlara dokunmaya devam ettiniz. Farklı bir vizyon gelişti Türkiye Milli Paralimpik Komitesi'nde. Birazcık bunu açabilir misiniz?
Bizi paralimpik ailesi olarak görüyorum. Yani benim bütün sporcularım, onların antrenörleri, fizyoterapistleri, aileleri, federasyonları, kulüpleri, Paralimpik Komite, bakanlık, hepimiz bir aileyiz. Bu aile olarak gördüğüm için de bütün sporcular benim ya kardeşim ya evladım ya yakınım. Böyle e, birbirimize muamele ediyoruz. Burada da gördüğünüz işte siz de şahit oluyorsunuz. Bütün çocuklarla e, komite başkanı e, sporcudan öte abi kardeş, amca yeğen, dayı yeğen ilişkimiz var hepsiyle ve hepsini ben çok seviyorum. Onlar da beni sevdiklerini <laughs> düşünüyorum. E,
Şimdi Paralimpik Komite gerçekten büyük atılım yaptı ve sponsorları ailenin içine kattı.
evet. Evet, şu anda bizim sponsorlarımız aynı şekilde kendilerini bu ailenin bir parçası hissetmeye başladılar. Ellerini taşın altına koydular ve böyle bir süreçte gidiyoruz ve inşallah ben inanıyorum ki iki bin yirmi sekiz, iki bin otuz iki, iki bin otuz altıda daha daha iyi başarılara gideceğiz. Yani biz hep çıtayı yükselterek gideceğiz. Onun için yirmi sekiz madalya güzel ama yetmedi. İlk onun içine girmek hedefimiz yani. Bizim Allah bize inşallah ömür ve sağlık ve güç kuvvet versin. Bizim e, vizyonumuz ilk onda olan bir Türkiye paralimpik ülkesi olarak hayal etmek. Bunu da gerçekleştirmek için var gücümüzle çalışacağız. Daha iyisini yaparız dedik hepimiz. Hep beraber konuştuk dedik. iki bin otuz altıyı yapmak cidden hayal değil. Ama olimpik oyunları düzenlemek için olimpik ve paralimpik beraber olmalı. At başı olmalı. Onun için hep dediğimiz gibi olimpik ve paralimpik oyunlar beraber olmadan olmaz. Paralimpik olmadan olimpik olmaz. Onun için paralimpik çok önemli ve bunu bütün Türkiye'nin anlaması lazım. Bununla ilgili e, hakkını vermesi lazım. Olimpik ve paralimpik beraber el ele iki bin otuz altıyı da inşallah biz bu vizyonla gerçekleştireceğimize çok inanıyorum. Biz bütün yeni federasyon seçimleri vardı biliyorsunuz ülkemizde. Yeni seçilen her paralimpik branşı olan federasyonumuza e, ilk yaptığımız tebrik etmek ve e, yeni paralimpik e, branşlarla ilgili iki bin yirmi sekiz master planı çalışmasına biz başladık. Hemen en kısa sürede de bir araya gelelim. Bu işten sorumlu yöneticilerinizi bir araya getirin. Bu işi nasıl beraber çalışırız? Hep onun gayretinde olduk ve olacağız da inşallah. Hedef iki bin yirmi sekizde daha daha üstte e, rakamlarla, sayılarla ülkemize gelmek mutlulukla.
T R T Engelsiz Spor on yılda, on yedi yıldan beri engellerin hep yanında oldu. Ee, yayıncılığın e, diğer televizyon kanallarında engelli spor programları yapması konusunda bir çağrınız vardı. Ee, onu da buradan yenileyelim.
Evet, ben bir kere e, Cem Çınar'a sana çok özel teşekkürlerimi sunuyorum. Yani Türkiye'de Engelsiz Spor programıyla e, paralimpik sporculara ilk e, onların Cem abisi olma özelliğiyle sana çok teşekkür ediyorum üstadım. E, Engelsiz Spor'a da çok teşekkür ediyorum ama güzel ama yetmez. Sağ olsun biz T R T e, yönetimiyle Emre Bey'le de konuştuk. İkinci bir paralimpik saati diye ikinci bir saat daha aldık. Ve bütün spor kanallarına, bütün haber kanallarından da rica ediyorum. Beni programa çağırdıklarında ya ne olur haftada bir saat en azından <clears throat> e, paralimpikle ilgili saat ayırın, benim e, sporcularımı anlatın, benim e, branşlarımı anlatın, bununla ilgili çalışma yapalım diye. Biz bu konuda bütün e, yayıncılara e, kapımızı açtık, çağrıda bulduk.
Çağrıda bulunuyoruz.
İnşallah işbirliğinde hazırız.
Kırmızı Halı'da daha önce yürümüş müydün?
Daha önce çok gördük ya. İlk değil bizim için. <laughs>
Evet, ama Paralimpik Komite gerçekten muhteşem bir gala töreni düzenledi.
Kesinlikle düşüncesi bile insanı keyiflendiren bir iş işin açıkçası. Bizim paralimpik olarak çok alışık olmadığımız e, değerler işin açıkçası. O yüzden e, Murat Başkanıma da e, Türkiye Paralimpik Komitesi'ne de böyle kıymetli bir organizasyon düzenledikleri için çok teşekkür ederim. E, daimi olması dileğiyle.
Şimdi altyapıya baktığımız zaman gerçekten e, sizler birer rol modelsiniz Abdullah ve Nesim. Şimdi altyapıdaki gençlerimize de bakıyorum, onlar arkanızdan geliyor, sizi zorluyorlar. Peki bundan sonra sence neler yapılmalı?
Ee, bizim zaten en büyük gayemiz Abdullah da ben de ve birkaç sporcu arkadaşımız daha, daha biz paralimpiklerde ceremesini çeken insanlarız işin açıkçası. Hani yo, bu işin yokluğunu çeken insanlarız. Ee, tek gayemiz, tek hayallerimiz işte Paris'teki gibi başka branşlarda da madalya alabildiğimizi görmekti. Tek amaç, tek gaye paralimpik ha- hareketini bütün Türkiye'ye yaymaktı. Bunun mücadelesini vermek lazım hep birlikte. Yani bunun e, Spor, spor federasyonları da, bakanlıkta, Paralimpik Komitesi de, S T K'larda el ele verip sekiz milyon engelli nüfusu olan bir ülkede çıtayı çok daha yirmi sekiz madalyadan çok daha yükseğe çıkartmamız lazım. Bunun gayreti içinde olmamız lazım.
Murat Başkanımız e, Paralimpik Komite Başkanı olduktan sonra e, sporun ve e, sporcuya verilen değeri e, bizlere çok fazlasıyla hissettiriyor. Sadece Paralimpik oyunlar sonrasında değil, öncesinde e, bulduğu sponsorlar, e, bu e, yaptığı o e, profesyonel, çok profesyonel bir ekip oldu. Tüm engelli sporculara dokundu ve aslında yirmi sekiz madalyanın e, altında bu samimiyet ve bu e, işten çalışma, özgüvenle çalışma geliyor. E, biz de madalyalar alıp geldik. Başkanımız da sağ olsun e, böyle harika bir organizasyon gala e, tertip etti. Tabii turnuvalar bitiyor, müsabakalar bitiyor, e, hayat devam ediyor ama e, o madalyayı aldıktan sonra böyle güzel e, gecelerde e, bunun tekrar o madalyaların tekrar dile getirilmesi e, biz sporcuları çok daha motive ediyor. Turnuvaya, yarışmaya, paralimpik oyunlara çok daha motive hazırlanıyoruz. Ya biz bu serüvene, serüvene başlarken bir yatılı okulda e, masa tenisi branşının e, temellerini attı İlhami Hocam'la Yusuf Hocam. O günler bir, bir masanın etrafında yirmi altı yirmi yedi sporcuyu e, tabiri caizse adam etmeye çalışıyorlardı. E, o günlerden bu günlere paralimpik oyunların en başarılı branşı oldum. Hani, e, hani o günleri şöyle bir dönüp baktığımda e, tamamen yokluk içinde gelmişiz yani. iki üç tane raket vardı ve herkes o raketi değişmeli oynuyordu. E, engelli sporlarının tanıtımında e, T R T Engelsiz Spor ailesinin inanılmaz e, büyük katkıları var. E, biz ne kadar e, başarı sağlarsak sağlayalım, bunu e, görsel medyada birileri, birileri ön plana çıkarmadığı sürece biz o evdeki engelli kardeşlerimize e, ulaşmamız mümkün değil. Bu yüzden de e, sana ve ekibine, e, Engelsiz Spor ailesine e, buradan çok teşekkür etmek istiyorum. Ne kadar çok engelliye ulaşıp ne kadar çok rekabeti arttırırsak e, paralimpik oyunlarda da yirmi sekiz değil de Los Angeles'ta elli madalya neden olmasın diyoruz.
Çok güzel duygular hissediyorum. Ee, böyle programlar bizleri hem daha güçlü hem de kendimizi iyi hissetmemize ve tekrardan e, Paris'i hatırlamak çok güzel oldu.
Ee, yani şu an kafamız rahat. <laughs> Maç değil, yani keyifli, çok güzel bir program oluyor. Benim artık şey <laughs> yeter deyip böyle son, e, yani son derken artık madalyayla dönerek hedefliyorum. Önümde Avrupa var, dünya var, ondan sonra tekrar olimpiyatlar var. Zaten Tokyo'dan da biliyorum, çok çok çabuk geçiyor zaman. E, tamamen sildim aklımdan Paris'i çünkü e, önümde bir sürü hedeflerim var. Onlar için tekrardan daha güçlü bir şekilde hedeflerimi çalışıyorum. Derece olsun veya olmasın, herkesin bir araya gelip e, keyifli vakitler geçirmesi bence çok güzel bir duygu. Yani ben de kendimi çok iyi hissediyorum bu yönden. E, böyle de olması gerekirdi diye düşünüyorum. Şu anda fazlası da oluyor. O yüzden de teşekkür ediyorum destekleri için.
Camiamıza, eskrim sporumuza, hem Türk sporuna hayırlı olmasını ben de diliyorum. Evet. Toplam üç sporcumuz var. Hakan biliyorsunuz yine en son
İki tane altın madalyamız.
iki altın, altın madalyamız var İtalya Pisa şehrinde. Hem Flore A hem E P A branşlarında geçen hafta cumartesi ve pazar olmak üzere iki gün üst üste altın madalyayla ülkemizin İstiklal Marşı'nı ve Türk bayrağını göklerde şereflendirdi. Aynı zamanda yine Elke ve Şenay da arkasından geliyor. Biz inşallah iki bin yirmi sekiz Amerika'da yapılacak olan e, olimpiyatlarımızda da, paralimpik olimpiyatlarda da en az beş sporcumuzu göndermeyi hedefliyoruz. Şimdiden altyapısını yapmaya başladık. Sporcularımızla tek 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 görüşmeye başladık. Ben de zaten yirmi beş günlük bir federasyon başkanıyım. on dört Ekim'de genel kurulumuzda federasyon başkanı seçildim. İnşallah hem e, olimpik sporcularımıza, hem paralimpik sporcularımıza, hem alttan gelen yeni minik sporcularımıza da federasyon olarak, ülkemiz olarak, Spor Bakanlığımız olarak elimizden gelen tüm desteği vermeye hazırız.
Artık maç sayısı için sekiz saniyemiz var. Ve sayı alıyoruz. Bronz madalya. Hakan Akkaya'nın tarih yazıyor Hakan. Tebrik ediyoruz.
Evet, tebrik ediyorum. İki altın madalyayla e, yılın son iki altın madalyasını kazanıp e, döndün. Eskrimde ülkemizi başarıyla temsil ettin. Neler söyleyeceksin?
Evet, e, İtalya'da, Pisa'da yılın son müsabakasında, Dünya Kupası'nda e, Flore ve Epe branşlarında iki altın madalyayla e, müsabakayı tamamladım. İki gün üst üste İstiklal Marşımızı okuttum. E, çok mutluyum tabii. E, bu yıl benim için çok dolu bir yıl olarak geçti ve sporun e, üzerine çok koyduğum bir dönemi. Şöyle diyeyim, e, iki bin yirmi dört Paris Paralimpik Oyunları'nda tabii ülkemize ilk defa bronz madalya kazandırdım ülke tarihimizde. yüz yıllık, yüz bir yıllık eskrim tarihimizde. E, benim için çok değerliydi. E, ve tabii kapanışın da e, iki altının olması ayrıca bir mutluluk. Ama tabii bizim yolumuz burada bitmedi. E, önümüzde Los Angeles var. Ve onun öncesinde dünya şampiyonaları, Avrupa şampiyonaları, e, Avrupa oyunları, İslam oyunları, Dünya Kupaları ve birçok müsabaka var. Bizim ülkemiz en iyisini hak ediyor ve ben elimden geleni yapacağım. Daha çok çalışacağım. İyi bir dönemdeyim. Kendimi güçlü ve motive de hissediyorum. İstikrarı da yakaladığımı düşünüyorum. Bundan sonra da sonuçların buna benzer şekilde olacağını az çok kestirebiliyorum. Bizim ülkemiz en iyisini hak ediyor. Yani ben profesyonel bir sporcuyum. Bunun da ötesinde e, şu an çok farklı boyutta eskrim yapıyorum. Adeta yaşıyorum. Hayatımın her anında, günün her döneminde, yani her saatinde. E, ve bu spor devam ettiği sürece de böyle olacak. Yani en azından e, on on iki yıllık dolu geçirebileceğim bir zaman dilimim var. Ben e, Türkiye'de her organizasyonda, e, her yerde zaten şu an kendimi çok değerli hissediyorum. Herkesten Allah razı olsun. Yani bana her zaman kendimi değerli hissettiriyor. Ve tabii başarıyla gelmek, e, insanların tebriğine, takdirine e, mazhar olmak ayrı bir gurur. E, yani ne mutlu başarabildik. İnşallah daha nicelerini başarırız. Nice tebrikler, takdirler görürüz. İnsan, inşallah diğer engelli kardeşlerimize de iyi örnek oluruz. Onların da yolunu açarız. Bizden sonra bizden daha başarılı kardeşlerimiz gelir. Daha başarılı olurlar. Ülkemizi daha iyi yerlerde, daha iyi koşullarda temsil ederler Allah'ın izniyle inşallah.
Umut Ünlü gayretini sürdürüyor. Salonda büyük alkış sesleri. Umut Ünlü altın madalyayı kazanıyor. Umut Ünlü altın madalyayı kazanıyor. Harika bir mücadele oldu.
Gitmeden önce hiç aklında var mıydı altın madalyalar?
Yani abi madalya aklımda vardı ama tabii ki altın benim için biraz imkansız gibi duruyordu. Ama bunun için çok çalışmıştım. Yani geriye dönüp baktığımda keşke yapsaydım dediğim hiçbir şey yoktu. Her şeyi yapmıştım. Allah'a şükür karşılığını da aldık. Çok mutluyuz. Hem ben hem ülkem. İyi bir zafer oldu bizim için. Çevre olarak insanlar zaten bize değer veriyordu. Engelli olduğumuz için, sporcu olduğumuz için. Bu bizim için mutluluk verici bir şey. E tabii e, şampiyon olduktan sonra da insanlar artık beni engelli olarak değil de bir şampiyon olarak gördüğü için ayrı bir değer veriyordu. Yani gördüklerinde artık engelli olarak bakmıyordu da şampiyon olarak bakıyordu. Fotoğraf çekmek istiyorlar. Benden destek istiyorlar. Bu da beni çok mutlu ediyor. Ben önceden böyle şeyler istiyordum. Ve bunu başardığım için çok mutluyum.
Rol model olmak nasıl bir duygu?
Çok güzel bir duygu abi ama önemli olan iyi bir rol model olmak, örnek bir rol model olmak. Yani Atatürk'ün dediği gibi zeki, çevik ve ahlaklı bir sporcu olmak. Ben de bunu başardığımı düşünüyorum. İnşallah bu mottoda devam ederim. Komitede Murat Başkanımızla beraber gerçekten çok güzel bir e, enerji yakaladık. Murat Başkan bize çok güzel enerji veriyor.
Onun sayesinde çok güzel işler başarıyoruz. Hem Paris'te hem Paris'ten önce sonra. Bizim için çok iyi oldu Murat Başkan'la beraber yol yürümek. İyi ki varlar.
Ya kesinlikle elde ettiğimiz başarılar zaten unutulmayacak harika başarılardı. E, Paralimpik toku- takım olarak iki bin yirmi dört Paris'te zirve gördük e, ve e, gerçekten olimpiyatlara damgamızı vurduk. Ben madalya alan, e, almayan tüm arkadaşlarımla, e, burada ter akıtan tüm arkadaşlarımla çok gurur duyuyorum. Şimdi de e, elde ettiğimiz e, başarının, e, harcadığımız çabaların keyfini çıkarma zamanı.
Paralimpik Komitemize çok teşekkür ediyorum. Gerçekten e, iki bin yirmi dörtten sonra yarışlarımızdan ve madalyalarımızdan sonra çok güzel bir tören oldu. E, İnşallah devamı gelir. İnşallah madalyalarımızın rengini değiştirerek tekrardan ve tekrardan madalya alarak ve madalyalarla, yani, e, yirmi tane değil otuz tane madalyalarla dönmek istiyoruz ülkemize ve her bir renkten de inşallah tek tek tekrardan ülkemize madalya getirerek devam ettirmek istiyoruz.
Yani anlatılamaz yaşanır derler. Gerçekten çok güzel bir tecrübeydi. Çok çalıştık. Ee, Edirne'de bir aylık bir kampta bulunduk. Gerçekten çok çalıştık ve emeklerimizin karşılığını aldığımızı düşünüyorum. Ve daha aslında çok yeni bir takımız. Ve çok yeni bir takım olmamıza rağmen bir yıl içerisinde hem e, madalyalar aldık hem de bir sene içerisinde olimpiyatlara katıldık. Bu gerçekten bence çok bir çok büyük bir başarı. Hedeflerimiz çok yüksek. Yeni sezonda, gelecek sezonlarda çok yüksek. Dünya şampiyonalarında madalyaları kovalayacağız. Avrupa şampiyonalarında madalyaları kovalayacağız ve hiçbir zaman pes etmeyeceğiz. Her zaman ay yıldızlı bayrağımızı göklere taşıyacağız.
Çok güzel, çok büyük bir aile olduğumuzu hatırlıyoruz. Paralimpik ailesi olarak e, sık sık bu organizasyonlarda yer almak gerçekten çok keyifli. Murat Aksu'nun gelişiyle gerçekten her şey çok değişti. Ben Yavuz Kocaömer'i de tanıyorum. Spora başlamamda çok büyük emekleri var Yavuz abinin de. Onun da hakkını yemem ama Murat Aksu döneminde gerçekten altın çağını yaşıyor Paralimpik diyebilirim. Yani hem medya hem sponsor desteği hem bize verilen değer gerçekten şu an bir önceki döneme göre çok çok artmış durumda.
E, Paralimpik oyunları bitmesine rağmen hala hatırlanmak, önem verilmek, tekrar bir araya gelip bu anları tekrar yaşayabilmek çok keyifli. O yüzden çok mutluyuz. Buradan Başkanımız Murat Aksoy'a da çok teşekkür ederiz.
Bundan sonraki hedefler arasında neler var?
E, iki bin yirmi sekiz, iki bin otuz iki, iki bin otuz altı ve iki bin kırk. Bunların hepsinde bir olimpiyat şampiyonluğu yaşayıp para tekvandonun efsanesi olup emekliye ayrılmak istiyorum.
Muazzam bir duygu. Ee, ekip olarak e, gerçekten büyük bir iş başardık. Ee, üçüncü kez Paralimpik şampiyon olduk. Ee, bunu gerçekten herkesin emeği çok büyük. Ee, bizler de döndükten sonra bunun farkına varıyoruz ki böyle bir gecedeyiz, böyle büyük bir gecedeyiz. İlk defa düzenleniyor yanlış hatırlamıyorsam. Ee, Murat Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz böyle bir gece için. Ee, bu sayede bizler ne kadar büyük iş başardığımızı anlıyoruz ve e, daha fazla sporcunun hayatına dokunabiliyoruz. Ee, bu sayede daha da büyük başarılar da gelecek, daha büyük kitleler oluşacak. Eminim ki bu gece, bu e, destek ve katkılarla da e, daha da paralimpik güçlenecek ve daha sporcularla büyük başarılar imza atacağına inanıyorum. Seneye e, Avrupa Şampiyonamız var, Dünya Şampiyonamız var ve iki bin yirmi sekiz Los Angeles Paralimpik Oyunları var. E, umarım dördü, dörtleriz diye düşünüyorum.
İnşallah.
Kızlarımızla öncelikle bütün milli takımımızla gurur duyduğumuzu söylemek istiyorum. Çok ciddi, doğal akışında devam eden, yarı amatörce devam eden bir çalışma var. O yüzden de dokusu bozulmadığı için bu başarıların geldiğini düşünüyorum. Camiamız adına da çok mutluyum. Üç defa üst üste şampiyon olmak normalde imkansız gibi görünüyor ama bütün kızlarımız çalışarak, azmederek en iyisini yaptıklarına inanıyorum. Türkiye onlarla gurur duyuyor.
Bizim için gerçekten çok gurur verici. Ee, Murat Başkanımıza da gerçekten çok teşekkür ederiz. Olimpiyatlarda yani bu duyguyu da yaşadık. Los Angeles'ta da yaşamak yaşamak istiyoruz. Bu geceye bizi davet ettikleri için de çok teşekkür ederim. Çok mutluyuz.
E, Paralimpik Komitesi'ne buradan çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir organizasyon yapmış. Burada olmaktan çok mutluyum. Herkese iyi eğlenceler diliyorum. E, yarışmadan geldikten sonra e, bayağı bir tebrik mesajları falan geldi. Valinin yanına falan çıktık. E, gayet güzeldi yani. Herkes baş...
Bundan sonraki hedefler?
Bundan sonraki hedefler tabii ki de önümüzdeki dünya şampiyonları, dünya şampiyonları ve Avrupa şampiyonları.
Aysel de sekiz nokta sekizde kaldı ve olimpiyat ikincisi Aysel Özgan, gümüş madalya Aysel Özgan'ın boynunda.
Çok onurlu ve gururluyum. Ee, böyle bir gecede bulunmak ve ayrıdan bize sponsor olan kişilerin de bize destek olduğundan dolayı gurur duyuyorum ve onur duyuyorum. Ya bundan sonra iki bin yirmi sekiz e, olacak. Şimdiden yavaş yavaş başlayacağız o yola yürümeye. İnşallah o basamakları yürürken de e, olduğum yeri koruyup daha da yükseğe çıkmayı düşünüyorum. Hayalim hep şeydi, Avrupa, Dünya ve Olimpiyatta birinci olmaktı. Avrupa ve Dünyayı başardım. Olimpiyatta da kıl payı kaçırdık. Kısmet de buymuş, belki iki bin yirmi sekiz artık.
<laughs>